Evet sevgili seyirciler, Anadolunun parlayan yıldızı Anadolu Hidrolik Karadeniz'e çıkartma yaptı. Siz sevgili seyircilerimize Karadeniz bayilerini tanıtmaya başlıyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Bünyamin Ekin. Karınca patpatlarının satımını yapıyoruz. Dükkanımızın adı Arı Tarım.
Peki AHS Karınca çapa makinesine halkımızın ilgisi nasıl?
Halkımızın ilgisi iyi. Parça yönünden hiçbir sıkıntımız yok. Fabrikaya telefon ettiğimizde onlarla bizimle çok iyi bir şekilde ilgileniyorlar. Teşekkür ederiz. Halkımız memnun, kasalardan olsun memnun. İstedikleri şekilde kasa yaptırabiliyoruz. Halkımızın istediği şekilde damperli olsun, dampersiz olsun.
Peki vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Hüseyin Baş, Berrak Makine Sanayi, romorkların imalatçısıyım.
Bu remorklar çok orijinal olmuş. Nereden düşündünüz böyle remork yapmayı?
Biz bu romorkları 2007'de başladık imalatına. O günden bugüne daha da güçlendirmeye, güzelleştirmeye çalışıyoruz devamlı. AHS Karınca'yla tanışalı 2 yılım oldu. Ramazan Doğramacı'dır sebebi. Daha önce onunla alışverişimiz oluyordu romork yaptığımız için. Hala da alım satımızı yapıyoruz. Fabrikada sıkıntımız yok. Motorları çok güçlü. Ben bizzat kendim test ettim. Müşteriye verdim, köyüne çıktım. Yani güçlü bir motor üstüne tanımıyorum.
Evet sevgili seyirciler, AHS Karınca çapa makinelerinin Ordu Ünye distribütörüyle beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Güney, Ünye'de 2005'ten beri bu ticareti yapıyorum. Remork imalatını yapıyorum. 86'dan beri kendi iş yerim var. Düzce'den Ünye'ye geldim. Ünye'liyim kendim. 2005'te de Ünye'ye hizmet verelim diye Ünye'ye göç ettik. Geri memleketimize döndük.
AHS çapa makinesiyle nasıl tanıştınız?
Ramazan Bey'le 2005'ten beri tanışıyoruz. Başka alanda da ticaretimiz var. Anadolu Hidrolik AHS karınca makinalarını görünce biz de bu zamana kadar çapa makinesi satmadık ama bunu görünce de biz bunu satarız, bundan güzel bir şey elde ederiz diye Ramazan Bey'le Çalışmaya başladık.
Peki AHS Karınca çapa makinesinin farklı kılan ne gibi özellikleri var?
Özellikleri tabii bizim yöremizde bir takım makineler var. Onların daha üstünde olarak görüyoruz. 512, onlar 510'du. Bunlar işte 2 KV'da daha güçlü olduğunu düşünerek o şekilde başladık.
Anadolunun parlayan yıldızı Anadolu Hidroliğin üretmiş olduğu AHS Karınca çapa makinelerinin Karadeniz çıkartmalarına devam ediyor sevgili seyirciler. Karadeniz'de ciddi bir çalışma imza atan AHS Karınca traktörün şu anda Ordu Çatalpınar ilçesinin bayisiyle beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Zekai. 1995 yılından beri bu işi yapmaktayım. Aynı zamanda 2012 3. ayından itibaren AHS Karınca bayiliğini başlamış ve sürdürmekteyim.
Peki Çatalpınar'da AHS Karınca traktör ve çapa makineleri nasıl karşılandı?
İlk etapta tabii ki handikaplar vardı ama ilk satışımızda sürücü çiftçi kullandıkça daha güzel makine olduğunu ve daha da ileri ekonomik ve güzel gittiğini görünce satış şu anda hayli hayli tavan yapmak durumunda. İnşallah daha da iyi olacaktır. Tabii ki doğramacı makine ve AHS hidrolin katkılarıyla bize olmuş olan desteklerden dolayı biz de aynı destekle çiftçiye yansıtıyoruz ve dolayısıyla satışlarımız çok çok iyi şu anda inşallah. İnşallah daha da iyi olacaktır.
Yani AHS Karınca çapa makinesi Anadolu Hidrolik Karadeniz'de patpatta bir devrim yaptı diyebiliriz.
Evet, kesinlikle öyle deriz çünkü normal şu anda AHS'den önceki makinelerin fiyatlarına bakaraktan daha ekonomik ve daha güçlü olduğunu iddia ediyoruz. Var yani iddia ediyoruz ki herkes gelip bakabilir. Diğer ürünlerle olsun bunu kıyas biçersek yük olaraktan da tırmanma olaraktan da yakıt olaraktan da daha iddia ediyoruz.
Evet. Bir de olayın teknik bölümüne bakalım müsaade ederseniz. Çatalpınar servisimiz, sizi tanıyalım.
Benim adım Mehmet Al. Çatalpınar Servisi.
Mehmet abi, şimdi sen Çin makinelerini de biliyorsun, Çin malı motorları da biliyorsun. AHS Karınca çapa makinesi de servissin. Ne gibi fark var aralarında?
Abi fark şöyle. 3 kanallı, 4 kanallı farkımız var bizim burada. 510, 512 farkımız var burada. Bizim arazimiz düz bir ova değil. Görüldüğü gibi engebelli inişimiz, çıkışımız var. İddia eden arkadaşımız varsa gelsin iddia edelim.
Yani güçlü. Bir sıkıntımız yok.
Peki AHS Karınca çapa makinalarında tabii ki yedek parçanın çok kısa sürede bulunması önemli bir avantaj. Yani yedek parça problemi yaşıyor mu vatandaşlarımız?
Yedek parça problemi hiç yaşamadık. Yedek parça değil, ustasından, servisinden, bayisine kadar hiçbir problem yok.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, Anadolunun parlayan yıldızı Anadolu Hidrolik ne üretirse en mükemmelini üretir. Bunun örneklerini Karınca traktörde de gördük, çapa makinesinde de görmekteyiz. Fabrikasıyla, bayisiyle, servisiyle, kullanıcısıyla bir aile kavramını oluşturan Anadolu Hidrolik yeni imzalar atmaya devam ediyor. Evet sevgili seyirciler, AHS Karınca Çapa Makinelerinin Ordu Ulubey yetkili servisiyle beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Ali Kertlioğlu. 6 yıldır çapa makinesi tamiratı yapıyorum.
Peki çapa makinesinde çok iş geliyor mu? Çok tamirat yapıyor musunuz?
Eskiden çok işimiz vardı, çok iş geliyordu ama bu AHS Karınca çıkalı o kadar işimiz yok. İşler biraz hafifledi. Çünkü makina kaliteli makine olduğu için pek arıza vermiyor.
Bozulmuyor mu?
Biraz işler kesat olmaya başladı bu makinelerin sebebine, bozulmuyorlar. Kolay kolay arıza vermiyorlar yani.
Peki AHS çapa makinesi tabii bir servis mantığıyla baktığınızda çok bozulan malzeme sizin işinize geliyor ama AHS çapa makinesi bozulmuyor diyorsunuz. Evet. Diğerlerinden farklı kılan ne gibi unsurlar var AHS çapa makinesinde?
Hem yakıt yönünden hem de çekiş yönünden müşteriler oldukça memnun.
Yani vatandaşlarımız çapa makinesi alırken az yakıt tüketmesine, performansının, çekişinin çok yüksek olmasına ve en önemlisi de yedek parçanın bol olmasına dikkat etmeliler.
Evet. Evet. Ve de yedek parçanın ucuz olmasını.
Peki, teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, AHS Karınca Çapa Makinelerinin Ordu Ulubey servisinden Ali Bey ile görüştük. Ali Bey'in söylediği gibi bir ürün alırken hem yakıt tüketimine hem performansına, en önemlisi de yedek parçaya dikkat etmenizi tavsiye ediyor.
Anadolu Hidrolik, Anadolunun parlayan yıldızı.